Gözlerin gözlerime deyince felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordum, bilirdim. Bir sevdiğin vardı, duyardım. Çöp gibi bir oğlan, ipince, hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem, öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Ne vakit Maçka'dan geçsem, limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir cigara yakardım. Parmaklarımın ucunu yakardım. Kirpiklerini eğerdin Bakardım. Üşürdüm. İçim ürperirdi. Felaketim olurdu. Ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Cezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdim. Benzin mum gibi giderdim sabaha kadar kalırdım. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarını aldı mı? Felaketim olurdu. Ağlardı.